Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Bugün e, Risale-i Nur Külliyatı'ndan önemli bir bölümü, yirmi sekizinci mektubun ilgili kısımlarını konuşacağız.
Evet, özellikle zahirden hakikate geçiş yolları üzerine odaklanıyor bu bölüm.
Aynen, metin şöyle başlıyor. Evet, zahirden hakikate geçmek iki suretledir.
Biri, tarikat berzahına girip seyr-ü sülûk ile kat-ı meratib ederek hakikate geçmektir. Yani e, bildiğimiz tasavvuf yolu, aşama aşama ilerlenen yol.
Doğru. İkinci suret ise doğrudan doğruya tarikat berzahına uğramadan lütfu ilahi ile hakikata geçmektir ki sahabeye ve tabiine has ve yüksek ve kısa tarik şudur.
Hmm, yani daha kestirme, Allah'ın lütfuyla doğrudan bir geçiş. İşte bu noktada metin şunu vurguluyor. Demek hakaik-ı Kur'aniye'den tereşşuh eden nurlar ve o nurlara tercümanlık eden sözler, o hassaya malik olabilirler ve maliktirler.
Yani Risale-i Nur eserleri bu ikinci doğrudan yolu açabiliyor, öyle mi? Sadece öğretmiyor, rehberlik de ediyor.
Aynen öyle. Beşinci nokta başlığı altında bunu örneklerle açıklıyor zaten. Diyor ki, beş cüz'ü misal ile göstereceğiz ki, sözler talimi hakaik ettikleri gibi irşat vazifesini de görüyorlar.
İlk örnek, Üstad Hazretlerinin kendi şahsi tecrübesi sanırım.
Evet evet, şöyle diyor. Ben kendim on değil, yüz değil, binler defa müteaddit tecrübatımla kanaatim gelmiş ki, sözler ve Kur'an'dan gelen nurlar aklıma ders verdiği gibi kalbime de iman hali telkin ediyor, ruhuma iman zevki veriyor ve hakeza.
Çok güçlü bir ifade. Yani sadece zihinsel değil, kalbi ve ruhi bir etkisi var. Hatta dünyevi işlerinde bile bir beklentiden bahsediyor.
Tabii. Hatta dünyevi işlerimde keramet sahibi bir şeyhin bir müridi nasıl şeyhinden hacatına dair medet ve himmet bekliyor, ben de Kur'an-ı Hakîm'in kerametli esrarından o hacatımı beklerken, ümit etmediğim ve ummadığım bir tarzda bana çok defa hasıl oluyor.
İlginç. Buna somut örnekler de veriyor mu?
Veriyor, veriyor. Yalnız cüz'iyattan iki küçük misal diyor. Biri, on altıncı mektupta izahı ve tafsili geçen Süleyman isminde bir misafirime katran ağacı başında koca bir ekmek harika bir tarzda gösterilmiş.
O meşhur hadise, evet.
İki gün ikimiz o hediye-i gaybiden yedik.
Aynen.
İkinci misal ise daha e, kişisel ve anlık bir olay. Gayet küçük ve latif, bugünlerde vaki olan meseleyi söyleyeceğim.
Neymiş o mesele?
Şöyle ki, fecirden evvel hatırıma geldi ki, bir zatın kalbine vesvese verecek bir tarzda tarafından sözler söylenilmişti. Keşke dedim onu görseydim, kalbindeki dağdağıyı izale etseydim. Tam o sırada başka bir şey daha düşünüyor. Aynı dakikada Nice'te gitmiş bir parça kitabım bana lazım idi. Keşke elime geçseydi dedim, iki arzu aynı anda beliriyor.
Ve sonuç?
Sabah namazından sonra oturdum, baktım aynı zat o kitap parçası elinde olduğu halde içeri girdi. İnanılmaz bir tevafuk.
Evet.
Ona dedim, senin elindeki nedir?
Dedi bilmiyorum, kapının önünde Nis'ten gelmiş diye birisi bana verdi, ben de size getirdim.
Tam aradığı kitap, hem de gönlünü almak istediği kişinin elinde.
Üstad Hazretleri de şaşırıyor tabii.
Fesubhanallah dedim, böyle bir vakitte bu adamın evinden çıkıp gelmesi ve şu sözün Nice'ten gelmesi hiç tesadüfe benzemiyor.
Ve bunu Kur'an'ın himmetine bağlıyor.
Ha.
Ve böyle bir adama şöyle bir parça kitabı aynı dakikada eline verip bana gönderen elbet Kur'an-ı Hakîm'in himmetidir diyerek elhamdülillah dedim, benim en küçük, ehemmiyetsiz, hafi arzuyu kalbimi bilen birisi elbette bana merhamet ediyor, beni himaye ediyor, öyleyse dünyanın minnetini beş paraya almam.
Çok etkileyici gerçekten. İkinci misal. Birader Zadem, merhum Abdurrahman, sekiz seneden beri benden ayrılıp dünyanın gaflet ve evhamuruna bulaştığı halde, şahsıma karşı haddimden çok fazla hüsnü zannı varmış.
Yani Üstad Hazretlerinden manevi bir destek bekliyormuş.
Hı hı.
Bende olmayan ve elimden gelmeyen himmeti istiyor ve medet bekliyordu.
İşte orada yine Kur'an devreye giriyor. Kur'an-ı Hakîm'in himmeti imdadına yetişti.
Nasıl?
Haşre dair olan onuncu sözü vefatından üç ay evvel eline yetiştirdi. O sözün etkisi ne olmuş? Bir keramet izhar etmiş. Manevi bir temizlenme ve yükseliş sağlamış.
Detayları için yirmi yedinci mektubun fıkraları içinde derc edilmiş, müracaat olunsun deniyor. Peki, üçüncü örnek?
Üçüncü misal. Burdurlu Hasan Efendi isminde ehli kalp bir ahiret kardeşim ve talebem vardı. O da benzer bir durumdaymış.
Evet, o da Üstad Hazretlerine çok hüsnü zan besliyor. Bana karşı haddimden çok fazla hüsnü zan ederek büyük bir veliden himmet beklemek gibi bir çare benden medet bekliyordu.
Üstad Hazretleri de şöyle anlatıyor. Birdenbire hiç münasebet yokken otuz ikinci sözü Burdur köylerinde oturan birisine mütalaa etmek üzere verdim. Rastgele gibi görünen bir hareket aslında.
Sonra Hasan Efendi hatırıma geldi dedim, şayet Burdur'a gidersen Hasan Efendi'ye ver, beş altı gün mütalaa etsin. Tam ihtiyacı olduğu anda yani.
Aynen. O adam gitmiş, doğrudan doğruya Hasan Efendi'ye vermiş, kitap tam zamanında ulaşmış.
Hasan Efendi'nin eceli otuz kırk gün kalmıştı.
O sözü nasıl karşılamış?
Gayet susamış bir adamın Ab-ı Kevser gibi tatlı suya rast gelirken yapışması gibi, öyle de otuz ikinci söze yapışmış, mütemadiyen mütalaa yapa yapa ve tefeyyüz ede ede, hususan üçüncü mevkafındaki muhabbetullah bahsinde tamamıyla derdine deva bulmuş ve bir kutbu azamdan beklediği feyzi onda bulmuş.
Ve manevi huzurla vefat etmiş, sağlam olarak camiye gitmiş, namaz kılmış, orada ruhunu Rahman'a teslim eylemiş, rahmetullahi aleyh. Sözlerin irşat vazifesine çok net bir örnek bu da.
Kesinlikle. Son olarak dördüncü misal, Hulusi Bey'in yirmi yedinci mektuptaki fıkralarının şehadetiyle en mühim ve müessir tarikat olan Nakşi tarikatından ziyade himmet ve medet, feyiz ve nuru, esrar-ı Kur'aniyenin tercümanı olan nurlu sözlerde bulmuştur.
Hmm, bu da önemli bir tanıklık. Yani o da e, tarikat yolundan ziyade sözlerde daha fazla feyiz bulduğunu ifade etmiş.
Evet, bu dört misal üzerinden sözlerin sadece bilgi verme değil, aynı zamanda kişiyi manen besleme, yönlendirme ve hatta zor zamanlarda imdada yetişme gibi bir irşat fonksiyonu olduğu vurgulanıyor.
Anlıyorum. Geleneksel yola bir alternatif ya da onu tamamlayan, Kur'an hakikatlerine doğrudan ulaşmayı sağlayan bir yol olarak sunuluyor diyebiliriz.
Aynen öyle. Temel fikir bu.
Cenab-ı Hak bizleri ve sizleri bu hakikatlerden tam manasıyla istifade edenlerden eylesin.
Amin. Kalplerimizi iman ve Kur'an nuruyla tenvir eylesin inşallah.
Çalışmalarınızda muvaffakiyetler ihsan eylesin.
Cümlemizin Allah razı olsun.